Merhabalar. Bugün günlerden yirmi Nisan iki bin yirmi beş. Cuma, ay pardon, pazar günündeyiz. Ee, ben kısaca, ya bu kayıtlar tabii benim için olduğu için kendime hatırlatmak adına birkaç bilgi vermek istiyorum. Ee, şu an üçüncü sınıftayım. Geçen çarşamba günü Minor Field Essay'ini bitirdim ve hocam <laughs> kabul etti. O yüzden geçtin, çok sevinçlisin. Ee, ama aynı zamanda telaşlısın birazcık. Ama onlar da iyi geçecek eminim. Ee, tabii Türkiye'de aldığımız hem güzel hem de kötü haberler var. Ben, e, of course, e, Twitter'ı çok iyi takip edemediğim için çok bilemiyorum ama bu sabah İstanbul Üniversitesi'nden, İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünden bir arkadaşın, e, gözaltında, e, işkenceye maruz kaldığını okudum. Ve arkadaş Eren'di galiba adı. E, son cümleleri şöyle: beni ne kadar, e, işte dayakla, şiddetle ya da psikolojik şiddetle, fiziksel şiddetle tehdit etseniz de ben bundan vazgeçmeyeceğim diyor. Ee, biz de diye, diyeceğiz ki biz de senden vazgeçmeyeceğiz Eren. Biz senin tarafındayız. Ben de senin gibiyim. Herkes senin gibi. Haklı tarafındayız. Sen haklı olansın. Biz haklı olanız. Bundan gocunmak yok. Ee, pes etmek de yok. Direnmek var. Herkes elinden ne gelebiliyorsa onu yapmak durumunda bu dönemde bence. O yüzden benim bu videoları aslında çekme sebebim de, e, şu an yurt dışında yaşadığım için hiçbir halt yapamıyor olmamdan kaynaklanıyor. E, ne yürüyüşlere katılabiliyoruz, ne protestolara. Burada yapabilecek şey çok, hiç yok yani. Çünkü ben Amerika'dayım. Amerikan hükümetinin şu an göçmen politikası bizi de risk altına attığı için, e, sosyal medya hesaplarımızı da kapatmak durumunda kaldık. O yüzden aslında bu videoların bir amacı da, ya ilk amacı elbette kendime, e, kayıt bırakabilmek. Diğer amacı da bu, sessiz kalmamak. Elbette yani çok bir işe yarar mı hiç zannetmiyorum. Ama herkes bir şey yapacak. Evet, bugün Yine ben çok düzgün bir şekilde çalışmadım galiba. Hep böyle olacak. Eğer hani ileride daha ne bileyim hani talep olursa ya da ben zaten hatırladığım için biraz kendimle alakalı daha düzenli bir şeye geçebilirim. Ama şu an tamamen kendi hafızama göre gideceğiz. Ee, bugün bahsedeceğim konu on dokuzuncu yüzyılın ortasında gerçekleşen ah, köylü direnişi üzerine. Ee, köylü hareketleri, popüler direniş hareketleri. Ee, ve daha sonra umarım ben, çünkü ona biraz daha çalışmam lazım, ee, Osmanlı'da grev hareketleri üzerine bir şey e, hazırlayacağım. Yine böyle yürürken konuşacağız. Ee, ama şu an için Osmanlı'da köylü hareketlerinden devam edelim. Bu konu üzerinde en detaylı, yani benim en sürekli ne denir, başucu kitap değil aslında bu. Ee, başucu yazıları e, e, hocanın o ismi Erden Atilla Aytekin. Evet, Atilla Ay- Aytekin'in e, makaleleri. E, makalelerin isimlerini elbette tek tek hatırlayamıyorum. Ama en iç, yani ufuk açıcı olan e, köylü hareketlerinin moral ekonomisi üzerine olan makalesi. Burada üç bölgeyi kıyaslı bir şekilde anlatıyor. Diğer bir makalesi e, yine aynı konu üzerine. Onun ismini hiç hatırlamıyorum, onu yazarım yorumlara. E, Tax Revolt, aynen vergi ayaklanmaları üzerineydi. Ve bir diğer makalesi de, üç tane makalesi var. E, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz elli sekiz e, arazi kanunnamesi üzerine. Bunlar üçü birlikte okunduğunda elbette hani kendi içerisinde tekrara düşüyor. Yani mükerrer şeyler var içerisinde ama birbirine e, eklemlenmeleri de var. Bu yüzden önemli. Benim en önemli gördüğüm makalesi biraz önce de bahsettiğim gibi Moral Economy of the Peasant Revolt. Ee, bir diğer makale de e, ya onun ismini tamamen unuttum. Ama tahtacılar üzerine, onu da yazarım alta. Ee, o da yine e, Akdeniz bölgesinde galiba. Evet, güneybatıda. E, tahtacıların ve yörüklerin on dokuzuncu yüzyıl ortasında e, kapitalist ekonomiye geçişle beraber nasıl e, kendi agency'lerini ellerine aldıkları ve bu süreçte, bu yoğun sermaye birikim sürecinde nasıl hareket ettikleriyle alakalı. Aa, onu da alta yazacağım. Şimdi ilk olarak, tabii ben arada başka makaleler de muhtemelen aklıma gelecektir ya da işte kitaplar. Onlardan da bahsedeceğim. E, Aytekin'in makalesinde e, bu Moral Economy adlı e, makalesi çok mühim çünkü üç tane bölgeyi kıyaslı olarak inceliyor. Bizde e, kıyaslı çalışmalar biraz zor. E, çünkü bunları bir e, pattern dediğimiz işte şeye oturtmak zor, işte ortaklıkları bulmak zor, farklılıkları bulmak zor ve aynı zamanda farklı e, data veri setlerini üzerinde çalışarak e, yapmanız gerekiyor. İşte arşiv belgelerini ona göre toparlamanız gerekiyor. Bu yüzden genelde böyle kıyaslı çalışmalarınız oluyor. E, Aytekin'in makalesi e, üç e, bölgeye odaklı. <clears throat> Ay, burada aşırı sinek var çünkü burası eskiden bataklık. Hala da bataklık şunlar aslında. Çok küçük küçük sinekler var ve <laughs> zorlanıyorum şu an nefes almakta. Neyse. E, Aytekin makalesinde Kisravan, e, Lübnan'da, Vidin'de, e, Vidin e, bölgesine ve de e, Canik bölgesine bakıyor bu makalede. E, ve ana argümanları şu şekilde. Hepsini tek tek hatırlayamayabilirim. Ben Canik üzerine çalıştığım için. E, Canik'in Canik'ten başlayacağım. Canik'teki e, köylü ayaklanmalarının ana sebebi. Orada çok ilginç çünkü şeyler tam verilmiyor. E, tam sebebi tam göremiyoruz ama benim kendi tahminlerim var. O da bölgenin aslında e, kapitalist ekonomiye girişi ile alakalı. Bu makalede çok fazla belirtilmese de şey olarak anlatılıyor. İşte bin sekiz yüz elli sekiz arazi kanunnamesiyle birlikte burada normalde boş mevat dediğimiz e, mevat arazi türleri artık e, mülk araziye, yani özel mülke kaydı başlanıyor ve köylüler bu yüzden işte bu e, ne denir ona, tapulaştırma, işte kamulaş, tam kamulaştırma sayılmaz ama e, tapu alım süreçlerinde kendi kullandıkları e, boş arazileri, yani bu boş arazi muhabbeti çok uzun olacak. Şu an çok Temelde geçiyorum yani, böyle değil elbette. E, kendi ortak kullandıkları alanların özel mülke geçişine e, karşı bir ayaklanma gibi anlatılıyor. Burada özellikle şey çok mühim, e, Canik bölgesinde insanlar, köylüler ayaklanıyor ve ayaklandıktan sonra tamamen şiddete başvurmuyorlar. Bu önemli çünkü e, ana sorulardan bir tanesi şuydu ve aslında makalenin de ana argümanı bu. Köylüler çok fazla e, bir ihtiyaç duymadığı sürece şiddete meyil etmiyor. Çünkü onun e, şey sonuçları olur e, diyor. Ama işte oradaki fabrikaların, e, küçük ambarların daha doğrusu sanırım öyle hatırlıyorum. İşte pencereleri kırılıyor ve daha farklı e, isyan çeşitleri gösteriliyor. E, ve burada şey söylüyor, yani makalenin ana argümanı Canik için şu. E, köylüler işte bu ürünü üreten grup aslında çok bilinçli bir şekilde e, toprakları elinden alınmaya kalkıştığında ayaklanıyorlar. Ve bu ayaklanmalarında çeşitli araçlar kullanabiliyorlar. Bunun sonra geleceğim. Ee, burada ben bu sürecin tütüne geçişle alakalı olduğunu düşünüyorum. Bu aynı zamanda benim kendi konum, o yüzden <laughs> çok fazla girmeyeceğim. Ee, diğer bir bölge Vidin bölgesi. Burada biraz daha farklı bir süreç var. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam bin sekiz yüz kırk beş sonrasında gerçekleşiyor buradaki ayaklanmalar ve e, yani tabii ben detayları hatırlayamadığım için nüfus olarak da bir e, analizi vardı Aytekin'in. Çok azıcık bahsedebilirim belki. Çünkü Vidin'de ana problem işte ağalar ya daha doğrusu ayanlar e, Müslümandı ve şey tarlayı ekip biçenler, işte yani vergi yükünü yüklenenler aslında Hristiyandı. Bu yüzden burada biraz daha e, e, mezhepsel bir ayrılık görüyoruz. E, ve işte bu ayanların e, köylüler üzerinde tahakkümü daha fazla arttıkça ve işte e, vergi yükü daha da arttıkça köylüler artık e, birlik olup isyana kalkışıyorlar ve bu başarılı oluyor. Ve bu Vidin ayaklanması aslında e, daha sonra işte Bulgaristan'ın bağımsızlığına giden süreçte önemli bir adım diye anlatıldığını söylüyor. Ama aslında e, Aytekin Hoca'nın bahsettiği bu sınıfsal bir ayaklanma ve asıl olarak vergi yükümlülüğüne karşı geliyor köylüler. E, Kisravan'da ise daha farklı bir süreç var. Kisravan isyanı diğer kaynaklarda da var. Aslında hepsi diğer kaynaklarda var bu arada. Ama Kisravan'dakini işte Eugene Rogan'ın kitabında da görüyoruz. Ee, ve bu Kisravan'daki ayaklanma yine mezhepsel bir ayaklanma gibi ama burada daha fazla şey gözüküyor. Bu bölge çok fazla işte, e, şimdi bunun Türkçesini bilmiyorum. Cash crop. Cash crop aynen. Üretimine e, odaklı ve e, tam ne galiba buğday olması gerekiyor ya da silk olabilir. Şu an çok emin değilim. Ee, ve işte insanlar artık kendi yine vergi yükünden çok fazla e, muzdarip oldukları için ve kendilerine yiyecek e, çok az ürün kaldığı için e, ayaklanmaya başlıyorlar. Yine ağalara karşı, ayanlara karşı bir ayaklanma söz konusu. Ama burada diğer bölgelere kıyasla burada bir cumhuriyet oluşturuluyor. Bu mühimdi. Ve aslında makalenin ana konusu, yani ana argümanı şu, e, köylüler ayaklanıyor. Hani işte Karl Marx'ın dediği gibi işte patates çuvalı değil yani bunlar. E, bilinçleri var. Ama işte burada makale şeye çok fazla, ki ben çok değerli buluyorum, referansta bulunuyor. İşte James Scott'ın Seeing Like, Seeing Like a State ve işte e, e, bir tane daha kitap var. O şimdi gelmedi aklıma, onu yazarım ya da gelirse söylerim. Oradan e, Çin üzerine yine galiba James Scott'ın olması gerekir. Peasant Economy galiba öyle bir şey. Neyse, e, ona odakla işte şeyi söylüyor. Moral Economy kavramını açıklıyor ve işte üç tane sanırım nokta vardı. Ve üç noktadan bir tanesi şu: bu köylüler aslında subsistence ekonomi üzerinden yaşadıkları için, yani bunu da ben Türkçe çeviremeyeceğim. Ama hani böyle hayatta kalabilecek kadar ürettikleri için e, onların üzerine gelen ekstra bir e, yük onların ölümüne sebep olabiliyor yani. Bunu çok fazla surplus ya da işte artık ürün çıkmıyor buralardan. Çünkü zaten çıkan ağalara veriliyor, işte devlete veriliyor. Geri kalanıyla kendileri işte zar zor yaşayabiliyorlar. Bu yüzden Bu istenmiyor, yani bunu vermek istemiyorlar ve böyle bir durumda da ellerinde çok fazla bir araç olmadığı için e, daha güvenli yollara işte başvuruyorlar. İşte direkt bir e, çok büyük bir şiddet içeren e, isyan yöntemlerinden ziyade ki bence burada şey çok güzel olurdu Rusya'daki e, köylü ayaklanmalarıyla beraber bir kıyasla okuma. Çünkü tam olarak aynı dönemlerde oluyor ve bunun bir e, dalı da işte on dokuzuncu yüzyılın ortasında gelen reformlara karşı olması. E, ve böyle söylüyor. Yani birinci nokta bu. Subsistence ekonomiyle gittiği için e, işte ekstra yük onlar için ölüm getirebilir. İkinci nokta daha güvenli bir araç olarak e, bunun üzerine bir terimi vardı. E, monarchy. İşte bir şey monarki diyor. Gelmiyor aklıma şimdi. E, ve işte bunun üzerinden, bu terim üzerinden ise diyor ki bu insanlar, bu köylüler, işte Abdülhamit zamanına denk geliyor bu. E, padişahın kendi e, şeyine, kimliğine, işte monark olarak kimliğine, işte sultan olarak kimliğine güveniyorlar. Ve orada bu çok bence değerli. Bunu ben kullanmak istiyorum. Bunu yapmalarının sebebi çok pragmatik bir sebep. Çünkü e, şey diyorlar. Yani arz verseler işte şeyde, sanki siz Kisravan'dasınız bir köylü olarak, e, şeye gittiğinizde e, meclise, işte provincial, işte vilayet meclislerine gittiğinizde zaten orada ağaların e, üyeleri bulunuyor ya da işte not, ayanların üyeleri var. Ticaret mahkemelerinde ayanların üyeleri var. E, o yüzden işte arzınızı direkt bu insanlara değil de şeyden medet umarak yapıyorsunuz, işte sultandan, ki sultandan medet umduğunuzda aslında diğer işte bürokratik yollar ki zaten ay- ayanlar tarafından tutulmuşlara başvurmadan hani daha bir üst merciye e, başvuruyorsunuz gibi gözüküyor. E, son noktası da yine umarım yanlış hatırlamıyorsam şeydi, e, her bölgenin kendi farklı dinamikleri etrafında e, köylü direnişleri gözüküyor ve hepsi farklı çözümler e, alıyor yani kendilerine, ne denir buna, işte üzerlerindeki o baskılara, ekonomik, genelde ekonomik baskılara e, ve şey de var, şu an aklıma geldi, Canik'te mesela bir problem bu köylülerin artık şey olması, e, sharecropper, Bunun ismi vardı da ben yine gelmiyor <laughs> aklıma. Ama işte şey, wage laborer değilsiniz. Ödemek, yani tohumunuzun yarısını şeye vermek. Rençbersiniz, evet. E, tohumunuzun yarısını işte şeye vermek zorundasınız. Ağaya ve aynı zamanda ağaya ve devlete bin sekiz yüz elli sekiz Arazi Kanunnamesiyle beraber vergi de vermek zorunda kalıyorsunuz ve orada zaten elinizde bir şey kalmıyor. Burada önemli nokta herhangi bir ekolojik krizde, yani tohum çıkmadığında ya da ekin çıkmadığında e, verecek bir şeyiniz yok. Yani çünkü biriktirdikleri bir şey yok. E, dediğim gibi her bölge farklı kendi direniş dinamiklerini oluşturuyor. Bu demek değil ki direniş yok. Direniş var. E, ama onu işte devlet belgelerinde görmek ve onu yorumlamak e, gerekiyor. Çünkü illaki bir Fransız devrimi beklemek e, yanlış. Anakronik, işte çok Avrupa merkezci bir bakış. İşte silah paylaşımı gibi bir sürü şey üzerine konuşulabilir bu. E, buranın köylü direnişi daha farklı yolda ilerliyor. Şu an aklıma geldi. E, ilk başta aklıma gelmeyen makalenin yazarı da Başak Akgül. E, son olarak bu makaleye <laughs> geldiğimizde onun da argümanı şey, e, bu makalelerin hepsi bu arada şeye odaklanıyor. on dokuzuncu yüzyıl ortasında Osmanlı Devleti'nin kapitalist ekonomiye entegre oluş süreçleri ve işte hem toplum hem köylü hem de işte e, toprak ağları nasıl değişti ve nasıl köylüler aslında to- toprak ağasına borçlandı meseleleriyle alakalı. Burası bu arada bataklık. E, <laughs> neyse şey ve Başak Akgül'ün de ana argümanı şey, e, özellikle o tahtacılara bakıyor ve tahtacılar e, on dokuzuncu yüzyıl ortasında bin sekiz yüz elli altmışlara denk geliyor işte bu. E, daha sonra ormanlar da e, şey oluyor artık, hani kapital sermaye birikim yerleri olarak ortaya çıkıyor. Bunun üzerine Selçuk Dursun'un e, ilk çevre tarihi, Türkiye'deki ilk çevre tarihi olan e, doktor tezi var, bakabilirsiniz. Ve ormanlar da işte bir e, şey ürün çıkarım yerleri olduğu için burada yaşayan ve çok eskiden beri yaşayan tahtacılar e, tehlike altına düşüyor. Çünkü onlar önceden kendi e, hayatlarını idame ettirebilmek için e, bu işi yaparlarken hem e, Ormancı diyeceğim ben şimdi. Ee, işte şey alanlar, concession, işte imtiyaz sahibi alanlar, hem de bu girişimciler. Şimdi Osmanlıca isimleri gelmiyor aklıma. Ee, bu tahtacıları kendilerine borçlandırıyorlar. Yine borçlandırma e, biraz şeyle oluyor. Kredi ilişkileriyle oluyor. İşte vergi meselesine çok bağlantılı bu. Ee, ve tahtacılar borçlandıktan sonra bu ormancılara çalışmak zorunda kalıyorlar. Ee, ormancılara çalışmak zorunda kalan tahtacılar işte gittikçe borçlanıyor ve Başak Hoca'nın argümanı şu, e, ki bu tamamen işte Osmanlı arşivinin e, bize sunduğu belgelerle alakalı, çünkü hep bu çıkıyor yani artık. E, tahtacılar bu yükten kurtulabilmek için e, gidiyorlar, göç ediyorlar. E, normalde çalışmak zorundalar ama işte Çukurova'ya gidenler var, işte Mersin'e gidenler var. E, kendi işte çok eskiden beri yaşadıkları yerleri terk edip e, artık işte zaten Çukurova'da yavaş yavaş pamuk üretimine geçilmeye başlanmış. Orada e, wage labor, işte maaşlı işçi olarak çalışmaya başlıyorlar. Kaçış süreci mevcut. Herkes kaçıyor mu bilmiyoruz. Ee, tabii adaptasyon süreçleri de var. Ama bu adaptasyona çok girmemiş. Ee, ama ana argüman oydu. Bu borçluk süreci çok arttığında insanlar, tahtacılar kaçmaya başladı ve bu bütün buranın hem ekolojisini hem de e, sosyolojik yapıs- yapısını değiştirmeye başladı diye. Ee, tabii bu bütün bu işte dönüşüm bin sekiz yüz elli sekiz arazi kanunnamesi ile alakalı ee, ve aslında Tanzimat reformlarıyla alakalı. Ee, ve aslında çok daha önemlisi, çünkü hep işte tazminatı, Tanzimat pardon, ee, şey gibi anlatılır bizde. Türkiye'de işte biz lisede falan duyduğumuz şeydi sanki Avrupa merkezci bir e, reform politikası, işte devlet savaşları, işte Mehmet Ali'ye karşı yenilmiştir ve ondan görmüştür, öyle anlatılıyor ki bunun da işte arkası biraz hani bence Stanford Shaw'a falan dayanıyor. Ee, işte İnalcıklara ve şey işte daha sonra işte Tanzimat reformunu başlatmıştır gibi bir anlatı var. Ama şu anki literatür bunu şey olarak okuyor.
E, bu bir sermaye yoğun bir sürece geçişle alakalı. Artık toprak değerli. Artık toprak miri araziden mülk araziye geçmek zorunda. Artık toprakta insanın yaşaması gerekiyor ki toprak verimli bir hale gelsin. E, çünkü bu çok fazla var mesela. Tarımsal ekonomiyi arttırmak devletin en büyük e, amaçlarından bir tanesi. E, ve bu şey adım adım farklı e, amaçlara da yol açıyor. Bunlardan işte bir tanesi tarımsal ekonominin artışı ve işte e, insanların e, sermaye biriktirmesi, işte e, ne denir ki ona? Yavaş, bunları daha sonra anlatacağım gerçi de. Bunların işte hepsinin bağlandığı iki nokta bence. Biri e, şey, vergi yükümlülüğü. Devlet vergi istiyor bu süreçte. Vergiyi arttırmak zorunda çünkü ekonomik bir kriz yaşıyor. bin sekiz yüz yetmişlerde özellikle bu çok fazla artıyor. Ve daha sonrası, ya, ya ikisi tabii burada bir hani hiyerarşik bir sıralama yok. Ee, daha sonrasında da e, şey askere alabilmek istiyor. İnsanlar toprağa bağlanmak, bağlamak istiyor. İşte onları disipline etmek istiyor. Çünkü onların, ay bunlar inşallah beni ısırmaz. Aa, işte yani insanları insan olmalarından ziyade ya, sayıya dökmek ve onları bir sayı olarak görmek hem vergi alım sürecini hem de askeri alım sürecini hem de kontrol etmeyi, disipline etmeyi beraberinde getirecekti. Ee, bu da yine biraz karman çorman bir anlatım oldu. Çünkü ben bu okumaları galiba üç hafta önce yapmıştım dersimiz için. Şu an aklıma gelen farklı direniş pratikleri var ama onlar genelde boykot ve grev hareketleriyle alakalı. Onlar üzerine ben hazırlayacağım ama onun için çalışmam gerekiyor. Çünkü ee, o biraz daha bence karışık bir şey, ee, süreç ve işte kronolojik olarak bayağı çalışıldı, biliniyor işte. Bence en iyi kitap zaten şu an üzerine Doğan Çetinkaya'nın iletişimden çıkan kitapları. Ee, ve bu işçi emek, emek hareketleri zaten e, galiba bin dokuz yüz altmışlardan beri, e, belki de seks, yok altmış değil pardon seksen doksanlardan beri e, Osmanlı'da en gelişmiş olan alanlardan bir tanesi. Donald Quataert'la başladı. İşte bu videoda da bahsettiğimiz Aytekin Onun öğrencisi. Onun da işte Zonguldak'taki maden grevleri üzerine çalışmaları var. İşte Karakışla'nın müthiş bir e, chapter'ı var. Onlara biraz baktıktan sonra umarım yapabilirim. Çünkü ona biraz şey gerekiyor, yani çalışmak lazım. Ee, neyse, umarım ses falan iyi olmuştur. Bu arada şunu da söylemem lazım. Bu kayıtlar kendim için. Çünkü dediğim gibi ben şu an yurt dışındayım. Yapabilecek bir şeyim yok. Ee, herhangi bir ne bileyim o müthiş harika bir şey olayım falan niyetim de yok yani. Sadece kendimi hatırlatmak. Çünkü unutulup gidiyor. Ve İstanbul Üniversitesi'ndeki arkadaşa hatırlamak, çünkü onu da unutmak istemiyorum. Diğer arkadaşlarımızı işte sabah akşam gece işte dayak yiyen polisten, çıplak aramaya maruz kalan ya da korkarak annesine babasına karşı çıkarak sokaklara çıkan arkadaşlarımızı hatırlamak için yapıyorum. Ee, Abdullah amcayı hatırlamak için yapıyorum. Kesinlikle o kadar müthiş bir şey söyledi ki bize, bizi silkelemek için bence hepimizi. Çünkü ben biraz önce de söyledim. Köylü ki sizin de çok e, aşina olduğunuzu biliyorum ki burada söylemeyeceğim. Her seçim zamanında böyle bir klasik bir hani anlatı var. İşte bu insanlar anlamaz, halk cahildir gibi. Öyle değil. Öyle olmadığını koskoca işte siyasetçilerden ya da bizden, o kadar eğitim almış bizlerden ee, daha iyi, daha sağlam, daha açık bir şekilde ifade eden Abdullah amcayı unutmamak için yapıyorum. Başka da bir amacım yok. Ee, bu kadar. Umuyorum ki daha güzel günler gelecek. Daha güzel günler geldiğinde de haklı olanın, dürüst olanın, hak yemeyenin ee, tarafında olduğumuz bir geleceğe, geleceğin içerisinde oluruz diye umuyorum. Ee, öyle. Hoşça kalın.